Arkadaşlar bugün jimnastik videosu çektik. Spor. Ben ne dedim? Esneme hareketleri başka videoda daha çok yapacağım dedim. O yüzden şimdi yapacağız. Şimdi ne hareketi yapıyoruz? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Biraz çok hareket yapınca. Bir de annem bana bunu yaptı. Çoraptan yaptık. Bizim böyle bir şapkamız varmış. Daha öyle yaptık. Ben çocukluğumdan yaptım bu elbiseleri. Bir de kulaklık aldık. O da takınca çok sıcacık tutuyor ya. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Siz saymanıza gerek yok. Ben yaptım. Ve sadece size yapacaksınız. Ben burada az bacağımı açmıyorum ya. Çok bacağımı açıyorum. Ben size saydığım zaman siz de yapmaya başlayacaksınız. Yoksa siz saymak zorunda kalmazsınız. Şimdi kapatayım. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi hangi hareket? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ben orada neden saymazdan dedim, çünkü tam düşürken. <laughs> Siz yavaş sayın. Ben sadece jimnastik olduğu için. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Şimdi artık başlayalım. Size bir şey göstereceğim. Ben bunu yapabiliyorum. İlk spor videosunda şurada minder koyarak çekmiştim. Ben bir denedim, yapabiliyorum. Spor bir videoda da göstermiştim ama yine bir kez yapacağız yani. Başka mı? Bunu son kez daha gösterelim. Diğer hareketimize geçelim. Köprü. Köprü yapmaya yapacağız şimdi. Şimdi ne hareketi yapıyoruz? Yorulduysanız oturabilirsiniz. Ben sizi beklerim yorulduysanız. Yorulduysanız ben de oturup beklerim. Bilmiyorum. Şimdi ne hareketi yapıyoruz acaba? Uy, acaba bu ne hareketine dedi. Ama bunu da bu hareket yapmayalım. Bir tane yastık alalım. Koltuğun ayağını çarpmasın. Ben koltukta köprüye düşmek korkuyorum. Sırtım bile değmiyor. Arkadaşlar hemen geliyorum. Çok yakın. Şimdi devam ediyoruz. Bu yastık burada kalsın. Bir tanesi daha hareket göster. Ay. Çok komik düştüm. Ben burası güzel dursun diye. Bir patlamayı da birazdan atlayacağız. Patlamayı olan atlasın ama dikkatli atlasın. Şu ışığı çarpmasın diye ben şurada atlıyorum da.
Sayarak yapın. Bir, iki, bir, iki, üç, dört, on, bir, iki, yana bırakın. Tamam, şimdi biraz koşalım. Yani onu biraz eğlenelim diye yapıyorum. Bunu yapmayı ben şahit yorgunum şimdi. Böyle düşebilirsiniz. Ama ben yok, hafif düştüğüm için acımadı bile. Ve görüyoruz. Benim babam uçak yaptı bana. Oy, benim bebek arabam vardı. Oyuncak. Bilmem ya. Yukarı atmıyorum. Yukarı atma. Tam oldu şimdi. Şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar kar yağdı durdu, kar yağdı durdu, kar yağdı durdu. Ben hala bembeyaz olmasını istedim, yoksa kardan adam yaptım. Video çekiyorum. Ama hala bembeyaz olmadığı için aşağı inemedim. Şimdi hareket yapalım.